Siz Amerikalılar, Avrupalılar, hepiniz tarihe karışacaksınız.
The Ottoman Empire.
1. Dünya Savaşı'nın eşiğinde Amerika'dan Anadolu'ya gönüllü olarak gelen idealist bir hemşire, kendisini hızla büyüyen bir çatışmanın ve karmaşık duyguların içinde bulur. Doğu'da görev yapan bir Amerikalı doktorla tanışması ona yeni bir hayat kapısı açarken, Osmanlı ordusundaki genç bir subayla karşılaşması tüm dengelerini değiştirir. Savaş yaklaşırken hem hayatlar hem de duygular kırılgan bir çizgi üzerinde yürür. Film, aşk, fedakarlık ve savaş gerçeğinin etkileyici bir atmosferde kesiştiği dramatik bir hikaye sunar. Başroller Michiel Huisman, Hera Hilmar, Josh Hartnett, Ben Kingsley, Haluk Bilginer, Afif, Ben Badra. Lillie, hayal kırıklıklarıyla dolu kendi ülkesini geride bırakarak Osmanlı topraklarına gelir ve burada savaşın yavaşça yaklaşan gölgesini hisseder. Doktor Jude ve Teğmen İsmail arasında oluşan gerilim hem görev hem de duygusal bağlar nedeniyle giderek artar. Lillie iki farklı dünya arasında sıkışırken savaşın gerçek yüzü bölgeyi giderek daha fazla sarmaya başlar. Coğrafyada çatışmalar tırmandıkça kahramanlarımız hem hayatta kalmaya hem de insanlık onurunu korumaya çalışır. İsmail'in aldığı kritik kararlar Lilly'nin kaderini doğrudan etkiler. Hikaye savaşın yıkıcılığını ve aşkın zorluğunu duygusal bir tonla ele alırken finale doğru hem kayıp hem de umut içeren bir atmosferle kapanır.